Evet arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir aktivite yapacağız. Aktiviteye çok benzemiyor. Dişim benim sallanıyordu. Şu an sesim biraz kötü geliyor çünkü hastayım. Dişim biraz sallanıyordu. Bugün bayağı bir sallanmaya başladı ve çekebilecek boyutta sallanmaya başladı. Bugün bu videoda bayrama 2 gün kala, bayramda sayarsak 3 gün kala çekiyoruz bu videoyu.
Evet arkadaşlar, Ela cesaretini topladı ve kendi dişini çekmeye karar verdi. Pamuğumuzu hazırladık ve şimdi Ela dişini çekecek.
3'te çekeyim.
Haydi bakalım. 1, 2, 3. Geliyor mu?
Aha. Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? <laughs> Belki biraz daha vardır Ela'cığım.
Biz bunu bir sonraki videoya yapalım. Belki 1-2 gün sonra düşer.
Evet arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar. Düşeceğini sandık. Biz yine böyle gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Belki bir sonraki videoda Ela tekrar bir şansını deniyor.
Bir dakika. Çıktı.
Çıkardı. Evet Ela'cığım, harikasın.
Evet arkadaşlar. Acıyor. Acıyor.
<laughs> Evet tabii biraz acı. Koy hemen temiz pamuğumuzu koyalım.
Ah.
Harikasın Ela'cığım. Tebrik ediyorum seni. Yerine yeni dişlerin güzel güzel gelsin.
Oh, çok ağrıyor. Ah, çok acıyor.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.